Efendim?
Alo Zeynep. Nasılsın?
İyiyim. Beni merak ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ben sana söyleyecek bir şey bulamıyorum yani.
İyi, o zaman uzun uzun düşünün. Bolca vaktiniz var. Aklınıza bir şey gelirse o zaman ararsınız.
Aşkım kızım.
Zeynep'in eşyalarını topladım. Sen verirsin gidince.
Tamam.
Toplantıya gideceksin değil mi?
Hı hı.
Tamam, okulda görüşürüz o zaman.
Ya Melis. Bu okuldaki olayı kim yaptı biliyor musun?
Bir fikrim yok. Hem ben nereden bilebilirim ki kimin yaptığını baba?
Yani her kim yaptıysa Zeynep'i rezil etmek için yapmış.
Acaba Zeynep'i rezil etmek için mi yapmış yoksa beni mi rezil etmek için yapmış? Bir düşün istersen. Hala Zeynep diyor ya. Senin ne işin var burada?
Seni merak ettim.
Merak edilecek bir şey yok. Gördüğün gibi iyiyim ben.
Aradım seni, niye açmadın?
Canım istemedi çünkü.
Anlaşıldı. Yürüyerek mi gideceksin, arabayla mı gidelim?
Sana ne?
Hayır yani yürüyerek gideceksen arabayı burada bırakacağım. Çıkışta alacağım. Doğru seçim. Daha mutlu olacağını düşünmüştüm ama yanılmışım galiba.
Ben de öyle sanıyordum ama öyle değilmiş.
Keşke daha büyük bir organizasyon yapsaydın. Ya da benden yardım isteseydin.
Gerek yok canım, sağ ol. Ben kendi işimi kendim halledebilirim.
Ha. Aklında yine bir şeyler var galiba.
Süründüreceğim ikisini de.
Öncelik kimde peki? Kerem'de mi, Zeynep'te mi? Söyle bakayım.
Hiç fark etmez.
O zaman sana çok güzel bir haberim var. Kerem kısmı tamamdır.
Nasıl yani?
Ona öyle bir şey yapıyorum ki yakında Kerem Sayer'den eser kalmayacak.
Anlatsana, ne yapıyorsun?
Fazla merak sürprizi öldürür bebeğim. Sen beklemede kalacaksın.
Ya hadi söylesene, öleceğim meraktan.
Hiçbir şey olmaz.
Ya tamam hepsini anlatma. Bir ipucu ver en azından.
Hayatta herkesin bir zaafı vardır, tamam mı? Bazıları çok iyi saklar, öğrenemezsin. Ama bazen de beklersin, beklersin, kendi oltaya düşer.
Sen boşuna yapacağım diyorsun. Yapmışsın zaten bir şeyler.
İşte bizim de kendimize göre bildiğimiz bir şey var. Ondan gidiyoruz. Ama merak etme, yakında öğrenirsin. Tamam.
Melis duymadı değil mi daha?
Hayır kızım, Melis duysa böyle sessiz olur mu?
Kardeşiniz hanımefendi okula teşrif ettiler Melis Hanım. Aa, merak ediyorsanız yalnız gelmediler. Kerem Bey'le birlikte girdiler içeri. Hem de el ele. Şimdi anlıyor musun benim ne kadar üzüldüğümü? Beş para etmez bir kız için sattın beni. Tamam anlıyorum kardeşin. Ama şimdi kardeşinin ne mal olduğunu anladın mı?
Kardeşim falan değil o benim. Şimdiye kadar çoktan söylemesi gerekiyordu Zeynep'in. Yani niye yetiştirmedi onu anlamadım.
Ya bırak, söylememiş işte.
Söylemedi de. Kerem araştırır. Bu işin peşini bırakmaz kesinlikle.
Sen rahat olsana ya. Akışına bırak. Kimse sen olduğunu anlamaz. Olayın odağı sensin. Neden sen olduğunu düşünsünler ki? Bak. Kimse senin kendini bile bile rezil ettiğini düşünmez. Bunların hiçbiri o kadar akıllı değil. Kerem Sayar bile.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.